Hakimiyet Haber olarak her hafta olduğu gibi bu hafta da sizler için pazarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu hafta pazardaki esnaflara fiyatları sorduk.
Kardeşim valla pazar fiyatlarımız bu hafta çok ucuz. Yeşillikler hepsi bak on lira, maydanoz beş lira, marul yirmi lira, havuç yirmi lira, limon on beş. Alım gücü yok ama esnaf ne yaptığını bilmiyor şu an. Pazar fiyatında zam yok. Tam tersi her şey düştü. Düşüşe geçirdik zaten daha doğrusu da. Alım gücümüz zayıf. Millet ne yapacağını bilmiyor, ne alacağını bilmiyor işte. Fiyatlarımız uygun ama.
Pazar fiyatları çok uygun. Hemen hemen Türkiye'nin çoğu vilayetinde pazarcılık yaptım. En ucuz yer Elazığ pazarı. Seçerek gelsin alsınlar. Marketlere göre çok arada büyük fark var. Tek sıkıntı var, çürük veren tezgahlar var. Almasınlar, seçip alsınlar. Sıkıntı yok.
Domates yirmi beş otuz çok ucuz. Biber elli altmış altmış beş normal yani kışa göre, mevsimine göre çok iyi. Salatalık biraz yükselmiş elli lira. Marul, maydanoz, soğan çok ucuz. beş lira, on lira, yirmi lira bu fiyatlar çok uygun. Havuç on beş lira, turp yirmi yirmi beş lira. Ee, daha neyse portakal yirmi yirmi beş lira, fiyatlar normal yani. Ee, kabak yirmi lira bu kış mevsiminde. Fiyatlar uygun. Ama millet alamazsa suçumuz.
Yani pazar şu anda bayağı bir uygun. Yazın domates on on beş lirayken şu an kışın da on on beş lira. Yani insanlar dolaba boşu boşuna domates attı diyebiliriz. Sadece biber fiyatları yüksek. Yeşillik zaten kış sezonu olduğu için yine aynı fiyatlarda seyrediyor. Geçen seneden bu sene her şeye zam gelmesine rağmen yani sebze ve meyve hiçbir şekilde zam gelmedi. Aksine fiyatlar daha çok düştü. İhracata gitmeyen ürünler sayesinde de halkımız şu anda bedavaya yakın sebze meyve yiyor.
Pazarda gerçekten çok uygun. Bak, maydanoz beş lira, marul yirmi lira, tereroka on lira, ıspanak on beş lira. Yani gerçekten yani bu bağlılığa göre pazar şeyi çok ucuz. Vatandaşımız dar gelirli aileler için işte pazar uygun bir yer.
Peki pazardaki fiyatlar yükselecek mi?
Vallahi şimdi maliyet yüksek. Bunlar dışarıdan geliyorlar ürünlerimiz çoğu. E bu da nakliye bağlı, mazot bağlı, üretim bağlı, elektrik fiyatları olsun, gübre olsun, bu şeyler de çok bağlı. Ama şimdi haldaki komisyoncular da iş yapamıyor. Yapmadığından dolayı adamlar zararına veriyorlar. Yani hakikaten maliyet yüksek. Bugün bir maydanozu beş lira satıyoruz. Bu maliyeti bu üreticinin eline ne geçiyor? Sonra benim elimde de bir şey kazanç yok. beş lira sattığımız zaman. Ha, fiyatlar uygun. Sonra biz öyle fırsatçı da değiliz.
Kınalı baba kınalı. Temiziyse.